Kardeşlerim, Evliyaullah'tan aslen kendisi veli makamında olan fakat kendisini gizleyen Behlül Dane Hazretleri ve zamanın halifesi Harun Reşit var. Harun Reşit kardeşi Behlül Dane'yi uyurken görmüş. Ve baktı ki Behlül Dane uyku halinde yüzünde böyle tebessüm belirten bir ifade var. Bunun üzerine Behlül Dane'yi uyandırmaya çalışsa da Behlül Dane uyanmamış. Ve en sonunda sert bir darbeyle kardeşini uyandırdı. Behlül Dane Kuddise sirruhu uyanınca yüzünden bir anda tebessüm yerine sinir belirledi. Abisi dedi ki Behlül, niye kızıyorsun? Seni uyandırdığım için mi bu öfken? Dedi ki sen beni öyle bir rüyadan uyandırdın ki rüyalarım bitti, onun için kızıyorum. Abisi dedi ki neyi görüyordun ki bu kadar kızıyorsun? Vallahi dedi, ben rüyamda Allah bana bir tane saray vermişti, bir tahtım vardı, ordularım vardı, hizmetçilerim vardı ve sen benim bu uykudan uyandırarak rüyamı bitirdin dedi, ona kızıyorum. Harun Reşit gülerek demişti ki yahu Behlül, buna kızacak ne var? Altı üstü bir rüya. İnsan gözünü kapatır rüyaya başlar, gözünü açar rüya biter deyince abisine adeta taşı gediğine koyarak dedi ki ey Halife Harun, benimkiyle seninki arasında ne fark var ki? Benim rüyalarımda görmüş olduğum tacım, tahtım ve saltanatım gözümü açtığım zaman da bitecek de senin şu tacın ve tahtın dünyaya gözünü kapattığında bitmeyecek mi dedi. Benimki gözümü açtığımda rüyalarım bitecek. Senin de yaşadığın bu rüya bir gün bitmeyecek mi?